Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Kaidetun Nuraniye'de son dersteyiz. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle bereketli, istifadeli eylesin, kılsın. Dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlar var. Öncelikle başlıkta kayıtta arkadaşlar buradaki hemzeyi şuraya aldığından dolayı ve kayıtlarda da hemzemizin PDF'si şu çubukta olduğundan dolayı şey uzatmamış. O yüzden bu şekilde burayı uzatmadan okuyalım. Ama eğer PDF eğer bu olsaydı, elimizdeki PDF bu olsaydı burada ortada geldiği için buradaki hemze uzardı arkadaşlar. Lakin biz ders videolarına bağlı kalalım. Ders videosu kitapçığında da buradaki hemze bu çubukta gelmiş. O yüzden de uzatılmamış. Burada ne yapalım arkadaşlar? Uzatmadan derslerde ve sınavda o şekilde okuyalım. Burada önemli olan şu kelime üzerinde vakıf yapmayı inşallah öğrenin. Vasıl halinin cezaen, vakıf halinin ise ceza olduğunu bilin arkadaşlar. Çünkü burada meddi ivad oluyor. İki hareke hemze uzatılmış oluyor. Lütfen inşallah bunu sınavlarda karıştırmayın. Yine idgamı me'al gunne, idgamı bila gunne gibi durumlar var. Onların yine nasıl okunduğunu karıştırmayın arkadaşlar. Mesela burada idgam me'al gunne var. Tenvin gelmiş. İşte okumalarda dikkat edin. Mesela ga fethaya sukun hay, ra fethatin ran bu şekilde okuyor. Eğer direkt siz buradaki kural var diye ya'ya bağlarsanız hata yapmış olursunuz. Bunu yaptıktan sonra ya fethaya hayran bundan sonra yapacaksınız. Çünkü burada zaten arkadaşlar nakıs bir idgam var. Bu noktada bu hususları bunların okunmasına da ne yapın arkadaşlar? Dikkat edelim. Lakin burada mesela ra fetha ra, sin damme vav sukun su, ra su, lam dammatin mim şedde lum. Bakın burayı bu şekilde okudum. Yani burada birleştirdim. Neden? Zaten burada kamil bir idgam var ve direkt buradaki Tenvinin içindeki nunu şeddelediğim için direkt şeddeli bir şekilde Rasulun nunla değil de direkt şeddeli bir şekilde okuyabilirim. Zaten kamil bir idgam var arkadaşlar. Yine bunların okunuşlarına mesela sa, damme, su, ha, damme, hu, suhu, fe, fethatin, mim, şedde, fem. Buraya dikkat. Mim, damme, mu, suhufem, mu şeklinde. Bunların okuyuşlarına çok dikkat edelim. Ama mesela bakın yine şurada. Sin, kesra, si, ra, fetha, elif, sukun, ra, si, ra. Bakın cim, fetha, tin, vav gibi şedde falan demeyeceğim. Çünkü burada nakıs bir idgam var arkadaşlar. Direkt şeddelenmiyor. Cim, fetha, tin, cen, sirocen dedim. Bakın üstteki yaptığım şeyleri burada yapmadım. Bunlara dikkat edelim inşallah. Ve fetha, ha, şedde, ve, ha, fetha, elif, ha, fetha, elif, sukun, ha. Şimdi başa aldığımda birleştireceğim. Sirocen ve ha. Cim fetha, cim fetha, cim fethatin cen. Sirocen ve hacen. Vakfen. Sirocen ve hace. Yine burada arkadaşlar medde ivad oluşmuş. Medde ivad nedir? Medde ivad arkadaşlarım kelime sonlarında vakıf yaptığımızda bakın gördüğünüz gibi işte vahacen ya da işte eklellemmen, aslında bunlar en, an diye okutuyor ya. Sadece fetha tenvinine bağlı. Bu kelime sonunda geldiğinde arkadaşlar ne yapıyorum? Medde ivad'a çeviriyorum. Yani vahacen değil vahace, iki hareke uzatmış oluyorum arkadaşlar. Bakalım. Buralarda arkadaşlar mim fetha nun sukun gibi bir şey demeyeceksiniz. Çünkü zaten buradaki nun harfi direkt mim harfine arkadaşlar çevrildiği için kalp var. Direkt şöyle okuyacaksınız. Mim fetha mim sukun mem, ba fetha ba mem ba, ho kesra khi mem bahi, lam fetha la mem bakhile, vakfen mem bakhil. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, yine tenvinden sonraki kalplerde de dikkat edelim inşallah. Buralarda da çok iyi dikkat etmeniz lazım. Burada da okuyuşlar çünkü mim kesra b falan demeyeceksiniz. Mim kesra mim sukun diyeceksiniz. Çünkü burada tenvinden sonra arkadaşlar kalp kuralı geldiği için bunlara da yine güzel bir şekilde dikkat edin. Mimme kelimesi üzerinde duruş çok önemlidir. Çünkü şeddeli harf üzerinde bir duruştur. Vakfen çok önemlidir. Mim böyle durulur. Bu kesinlikle icazet ve sınav sorusudur. Mim kesra mim şedde mim mim fetha me mim me vakfen mim, bu kadar. Allahümme lafzı yine Allah lafzı gibi çok önemlidir. Öğrenci burada elif sagireyi göremediği için uzatamayabiliyor. Halbuki Allah lafızlarındaki öğrenci burada elif sagire olsun ya da olmasın Allah lafızlarının lamının uzatıldığını bilecek arkadaşlar. Yine Allahümme kelimesi üzerinde nasıl vakıf yapılacağını bilecek. Buradaki vasıl hemzesiyle nasıl başlanıldığını bilecek arkadaşlar. Ve şeddeleri bölmeyeceğini bilecek. Yani Allah dedim tekrar işte başa alayım ya da Allah'um dedim tekrar başa alayım. Yani böyle şeyler yapmayacak. Direkt bu kelimeyi okuyacak. Bunları da yine inşallah ne yapacağız? Ses kayıtları zaten dersin sonunda atıyoruz. Dinlersiniz arkadaşlar. Önemli dediğim yerler özellikle dikkat ederek dinlerseniz bu derste inşallah güzel bir şekilde geçersiniz. Ekstra söylemek istediğim bir şey yok. Dediğim gibi burada özellikle tecvid kurallarına bakarsanız sizin için daha önemli ve verimli olacak inşallah. Zaten son dersimizde arkadaşlar zaten şu kelimeyle de dersimiz temmet bil hayır, bereketli faydalı olsun. Rabbim kabul ve makbul etsin. Burada yine bazı kurallar, okuyuşla alakalı bazı kurallar verilmiş arkadaşlarım. Biz bunları dersler geldikçe, yeri geldikçe anlattık. İleri seviye olan konular içinde mesela yebesoto kelimesi için misal arkadaşlarım, bir şeyin yazılması mesela arkadaşlarım. Bunlar hep Tecvid 2'de, Tecvid 3'te göreceğiniz konulardan bir tanesi. O yüzden burada tek tek hani bunları anlatmaktansa eğitimini illa devam ettirecek kardeşlerim var. O yüzden zaten medreselerimizde bizim her sınıfımızda Tecvid 1, Tecvid 2, Tecvid 3 veriliyor. O yüzden bunları tek tek tekrardan Uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Yeri ve zamanı gelince ne yapacağız arkadaşlar? İnşallah anlatacağız. Zaten kitapçığımızı başta tanıtmıştık. Kitabımız da bitti. Elhamdülillah. Hakkındaki bilgileri vermiştik. 30. cüzden çok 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 kelimeler olduğunu söylemiştik. Burada da evet, Hadis-i Nurani'nin asıl okutulan Furkan Merkezi'nin fotoğrafı arkadaşlar. Muhammed Er-Rai dediğimiz şeyhin yeri arkadaşlar. Evet, bu kadar. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.